Tıbbi Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kadınlarda libido ve cinsel isteği arttıran gıdalardan bahsedeceğiz. Bildiğiniz gibi libido ve cinsel istek farklı şeylerdir aslında. Libido yaşam sevinci demektir. Kadınlarla erkekler arasındaki fark hormonaldir. Adet dönemi öncesi ve sonrası hormonlar, östrojen ve progesteron sürekli denge değiştirir. Bu ise istek ve libidoyu değiştirir. Kadınların cinsel isteği adet dönemi en düşük seviyeye düşer. Adetten 14 gün önce ise cinsel isteği tavan yapar. Bu dönem yumurtlama dönemidir. Yani gebe kalma döneminde cinsel istek hormonlar yüzünden en üst düzeye çıkar diyebiliyoruz. Kadınlarda cinsel isteği en çok arttıran ve libidoyu yükselten gıdalar ise çikolata ve baldır. Çikolata en önemli libido arttırıcısıdır. Östrojen salgılatır. Ayrıca serotonin seviyesini tavan yaptırır, kadın kendisini mutlu hisseder. Ancak aşırı kullanımı kilo ve insülin reseptörlerini etkiler. Bu yüzden günde bir parça çikolata kadınları pozitif etkiler. Ama aşırı tüketilmesi sıkıntı yaratabilir. Aynı etkileri bal da gösterir. Günde aç karnına bir çorba kaşığı bal yiyen kadın yerinde duramaz diyebiliriz. İstiridye erkekte ve kadında afrodizyak etki gösterir. İhtiyaç duyulduğunda haftada 2 kez tüketirseniz geceler uzar, her iki taraf da çok mutlu olur. İncir yine hormonal dengeyi değiştirir. Özellikle mevsiminde günde bir incir tüketenlerde. Mevsimi değilse kurutulmuş incir de mutlu bir yatak deneyimine katkı sağlayacaktır. Ginkgo ve ginseng binlerce yıldır Çin'de afrodizyak olarak kullanılır. Bu bitkileri bulamazsanız bile çayları marketlerde var. Günde birer bardak içmeniz önemli. Kırmızı şarap ise yemeklerden önce ya da yemekle birlikte bir kadeh her akşam alınırsa hem libidoyu hem cinsel isteği aşırı derece arttıracaktır. Aşırı tüketilmemeli. Ama düzenli olarak günde her gün bir kadeh içerseniz etkisini kesinlikle görürsünüz. Kendinizi geceleri tanıyamayabilirsiniz ya da eşinizi. Sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Huzurlu ve mutlu geceler dilerim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.